Evet, saatin tiktakları, zamanın taktikleri diyoruz efendim. TGRT Haber hafta sonu ana haberin sembolü kum saatini gördüğümüze göre sırada bir grafiğimiz var. Şu sosyal medya meselesine biraz odaklanalım açıkçası. Çünkü hakikaten artık bir tehlikeden, yakın tehlikeden mevcut tehdit haline almaya başladı. Bağımlılık seviyesinde kullanımının çok ciddi bir problem olduğunu görüyoruz. Hatırlarsanız geçtiğimiz yılın Ekim ayında aileyi ve devleti bekleyen 5 tehlike başlığı altındaki grafiğimizde sosyal medyanın böyle müptelalık seviyesinde kullanımının bir tehlike olduğunu dile getirmiştik. Şimdi bu tehlikenin artık bir mevcut tehdide dönüştüğünü bir takım olaylarla müşahede ediyoruz. Hani bizim meşhur söylemimiz saatin tiktakları zamanın taktikleri bu süreçte modern insanın aleyhine işlemiş oldu. Bunu da tabii tiktok bağlamında, sosyal medya özelinde özellikle TikTok'a dikkat çekmek lazım. Yakın bir tehlike olmaktan çıkmış ve ciddi bir soruna dönüşmüş vaziyette. Şimdi efendim sosyal medya dediğimiz olgu açıkçası söyledim daha önce de 17 yıl önce işte 2005'ten itibaren yavaş yavaş gündeme gelen, giren Facebook'la sonrasında işte efendime söyleyeyim Twitter var, ardından gelen Instagram vesaire. Bu TikTok'un mazisi de çok eski değil ama 2016 senesi, buna rağmen sosyal medya olgusu olarak dejenerasyonun en yoğun olduğu yerlerden biri. Çok daha ahlaksız başka yerler var. Onlar zaten hiçbir şekilde konuşulacak tarafı yok. Şimdi sosyal medyanın bağımlılık seviyesinde kullanımının artık bir toplumsal açıdan ve etik açıdan, ahlaki açıdan, moral değerler açısından ciddi komplikasyonlara yol açtığını gördük. Bunun bir kötü alışkanlığa dönüşme potansiyelinin yüksek olduğunu. Ben her zaman şunu söylerim. Eski ecza bilimci, 17. yüzyılda, özür dilerim 16. yüzyılda yaşamış İsviçreli Paracelsus, zehir ile ilacı ayıran dozdur diyor ama böyle TikTok gibi fena mecraların artık dozu da olmuyor. İşin dozu hakikaten kaçıyor. Twitter bir haber alma şeyi. Ben her zaman Twitter'ı o anlamda önemsiyorum. Son dönemde yeni adıyla tabii ki X, X'in patronu Elon Musk'ın da burası Gazze meselesi konusunda vicdani olarak fikirlerin özgürce serdedilebildiği bir platform olduğu için orayı koruma çabaları da önemli. Zaman zaman Elon Musk'ı eleştirsek de bu konuda hakkını teslim etmeliyiz. Ama hepsi Twitter gibi değil. Instagram mesela başlangıçta nedir bizim gazetecilikte? Ben öyle söylemiştim. Fotoğraf haberciliği veya görüntü haberciliği fonksiyonu varken birdenbire kameralar selfie'ye döndü. İnsanın kendi suretine döndü. Şöyle etrafa bir bakıp güzel resimler vermek, bununla gazetecilik yapmak, doğa fotoğrafçılığı dahil neyse yapmak mümkünken Instagram'da kameralar insanın kendi suretine dönünce oradaki ne diyelim büyü de bozuldu. Habercilik olmaktan çıktı. Twitter'da da tabii ki dezenformasyonun dik alası var ama orada en azından bu işi bilenler ayıklama vesaire yapabiliyorlar. TikTok ise tamamen dediğim gibi artık ahlaki açıdan bir milli güvenlik sorunu, kapatılabilir, kısıtlanabilir, bant daralması söz konusu olabilir. Bu seçenekler ciddi ciddi düşünülmeye başlandı.
İşte Eylül 2016'da ortaya çıkmış bir ve Çin yapımı açıkçası. Hani Batı'nın kültürünün yanlış yönlerini, ihraç edilen kültürünün yanlış yönlerini yer yer eleştiriyoruz. Kültürün eğer hakikaten yüksek kültürse, kültür ise bir anlamı var ama dejenerasyona yol açıyorsa burada tabii ki eleştiri hakkı saklı ve bunu engellemek bir kültürel açıdan milli güvenlik meselesi de. Çin'in Doğu'nun ejderhasının da bu anlamda ürettiği teknolojik kültür ürününün çok masum olduğu elbette söylenemez. Hatta çok ciddi bir dejenerasyonu çok hızlı biçimde gündeme getirmiş oldu. Efendim, eğer TikTok yasaklanırsa, kısıtlanırsa vesaire herhalde en kabadayı liberal bir tırnak içinde. Liberaller biliyorsunuz her zaman hayatın olağan akışına ters özgürlük taleplerinde bulunma potansiyeline haiz bir siyasal çevre. Herhalde en kabadayı liberalin bile artık hayır diyecek durumu yok. Çünkü iş ahlaki bir problem haline almaya başladı dedik. Ve yine bir sene önce konuştuğumuz o meşhur işte evliliklerdeki azalmalar, boşanmalardaki artışlar ve aile içi huzursuzluklardaki büyüme trendi sürüyor maalesef. Hatta daha da arttı. Bir kafeye gidiyorsunuz, 3-5 kişilik bir aile misal. Herkes telefonu eline almış böyle bakıyor. Yani insanı bir yerde cyborg filmleri vardı ya eski. Hakikaten teknolojiye bağımlı hale getiren bir durum söz konusu. İnsanların birbiriyle konuşma, anlaşma imkanlarını ortadan kaldıran ve bu anlamda insan ilişkilerinde dejenere hale getiren bir konu. TikTok konusunda dediğim gibi devlet önlem aldığı zaman zaten hiç kimse buna karşı çıkmayacak. Böyle bir ihtimal söz konusu, haberini de verdik.